Yani kamyon bir anda aniden çarptı ama amca, yani burada yaşlı bir amca, 65-70 yaşlarına yakın bir amca bir anda şuradan geçince yani görüş mesafesi olmadığı için, bir de burası çok yoğun çalışan bir trafik. Bir anda çarptı, biz dışarıya baktık. Yani amcayı yoğun bakıma kaldırdılar. Umarım yani burayı artık kimse kullanmaz ve bu şekilde yaya geçidi olarak yani veya üst geçit olarak bir şeyler yapılabilir. Az ileride üst geçit var zaten ama bunu kimse kullanmıyor. Öyle çünkü bir de ya depremden sonra bu yol daha yoğun aktif olarak kullanılmaya başlandı. Ama bu yani yayalar için daha yani zor bir hale gelmeye başladı burası artık. Çünkü çok yoğun çalışıyor ve araçlar normal seyrinde gidiyor, artık trafik burada çok yoğun bir mesele haline gelmeye başladı. Üst geçidi kullansınlar ve yani büyük kazadan hani şey yapmış olurlar, kaçınmış olsunlar. Canlarını tehlikeye atmasınlar gereksiz yere. Üst geçit var ve bunu lütfen kullanalım. Ama lütfen kullanalım yani.